Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kedi Daha İyidir okuyacağız. Kedi daha iyidir. Bir gün sahip olan bir tane kedi vardı. Kedi dedi ki, beni seç sadece çünkü ben çok güzelim ve hiçbir şeyde ısırmam ve dişte yanmam hiçbir yere dedi. Ve o köpeği de mi sahipleniyorsun? Hayır. Beni al, ben daha iyiyimdir. Kediler daha iyidir. Gerçekten o köpeği de mi sahipleniyorsun? Ama böyle olmaz dedi. Ve bak ne kadar güzel zıplıyorum kibar dedi. Ve ama köpekler. Sonra sahibi eve getirdi onu. Ama bu sıcak mı evin içi dedi. Ve köpek öyle. Hey, beni de bekleyin. Ben hiç şapşal oyunları oynamam. Ve kendi başıma mır sesimi duydunuz mu? Ama köpek de iğrençtir. Ben de şimdi kendimi temiz tutabilirim. Oyuncakta ısırmam, asla yetişmiyor. Kakamı yapmam. Ama köpek çok pistir ve iğrençtir. Hey, beni bekle. Bakın nasıl yapabiliyorum kolumda bir şeyler. Tak. Azıcık da yapamıyorum. Bu parlak kolye benim için daha süslü görünüyor. Şimdiden daha süslüyüm. Galiba o da güzel. Köpek yani süs yatakta kalabilir. Ama bazen ama çok yalnız, hatta çok sessiz burası. O kadar sessiz ki. Ama bir köpek mır diyebilir. Bir sonraki kitabımı dinlemek isterseniz gelebilirsiniz. Görüşmek üzere.